Aman Allah'ım, bu ne gürültü? Saat kaç? Hii, saat kaç olmuş hadi. Timuçin uyan canım, hadi sabah oldu, kalk, geç kalıyoruz gene, aman Allah'ım. Bu ne gürültü ya Rabbi, ne oluyor, hadi kalk.
Birazdan gelmiştim gideceğim.
Ay zaten sen başka bir şey söylesen şaşarım hayatım, şaşarım. Hadi kalk. Ay oğlum bu ne ses böyle sabahın köründe, kaç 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 kaç, ne yaptığını sanıyorsun sen oğlum, ne yapıyorsun?
Anneciğim, bilimin sabah körü, ikindisi kuşluk vakti olmaz. Bilim her zaman bilimdir. Ayrıca sen şu anda benim spor yaptığımı zannediyorsun değil mi?
Spor yapıyorsun tabii, ne yapıyorsun başka?
Hayır tabii canım, spor da yapıyorum ama ben spor yaparken aynı anda ocaktaki yumurtaları da pişiriyorum.
Ay ay oğlum, sabahın köründe kalkmak, spor yapmak sana yaramıyor anlaşılan. Bana bak, bu kablolar ne böyle? Ne yapıyorsun?
Bak şimdi anneciğim, bir dakika anlatayım. Şimdi bu senin gördüğün yalnızca bir kondisyon bisikleti değil. Bu aynı anda bir elektrik üretme makinesi.
Ne?
Tamam mı? Bak sen şimdi bu kabloları görüyorsun değil mi? Demin de sordun zaten. Bu kablolar, bak şimdi ilk önce şunu anlatayım. Bisikletin arkasında şurada bak görüyorsun bir tane dinamo var. Şimdi ben pedalları çevirdikçe pedalların ürettiği elektrik dinamodan geçip bizim ocağa gidiyor. Böylece ocağımız elektriği prizden değil benim bisikletimden alıyor. <laughs>
Ay bunları sen mi yapıyorsun şimdi yani?
Tabii ki ben yapıyorum. Gerçi benim gibi bir deha için bu çok büyük bir sorun değil ama işte. Ben fazla pedal çevirdim galiba. Yumurtalar katılaşabilir. Bir bakayım.
Ne yumurtası oğlum? Hey güzel Allah'ım, Allah Allah, Allah Allah!
Alo. La kaçık. Ne yapıyorsun zeytine? Ameliyat mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan?
Beyefendi, Fransız usulü kayfatıda önce peçetenizi, tabağınızın peçetesi, kucağınızın peçetesi üçlü olarak koyuyorsunuz. Sonra zeytin de dahil olmak üzere her şeyi çatal bıçakla yiyorsunuz. Kibar olsun diye böyle kibar kibar.
Git oradan serseri kibarmış. Ne olmuş? Dıkarım şimdi ağzına senin. Şuna bak. Neyse bırak, Fransızın basın senin. Fransız usulüymüş. Ne oldu lan, gram mı girdi Türk usulüne? Aman tatlı yiyip tatlı konuşalım. Tatlım kıymatlım. Kahretsin. Allah kahretsin. Lan tuzlu lan bu tuzlu. Dur bakayım kahveme saltam tuzlu mu?
Şap gibi be. Ne lan bu, ne bu, bu ne bu?
Bu şey beyefendi, şimdi Fransız usulü reçellerin için ya.
Sen şimdi başlatacaksın, beni delirteceksin Fransız usulü. Zaten ne öğren, ben bu gavurları anlamıyorum. Turşu alırsın tatlı çıkar, tatlı alırsın tuzlu çıkar. Kafanızda parçalansın. Ben yazıhanede yiyeceğim.
Şimdi kantar... Yeter.
Allah kahretsin seni.
İyi de bunda bir şey yok ki. Şimdi Fransız usulü kayfaltılarda...
Sus kız, sus. Yani beni kantarın arkasına takılıp yazıhanede gideceğim, yemek yiyeceğim, kahvaltı edeceğim. Fransız usulüymüş. Kız reçele su serpilir mi?
Nasıl babacığım, yumurtan güzel olmuş mu?
Ha, harika o, oğlum inanılmaz güzel olmuş.
Peki anneciğim sen de bir de çayın tadına bak.
Bakayım.
Ay harika, ellerine sağlık oğlum. Nefis nefis.
Ay vallahi sıcacık ama ben bunun nasıl olduğunu hala anlayabilmiş değilim oğlum.
Hayatım, izin ver yani güzelim. Bak bir açıklamada bulunayım. Şimdi bak bunda anlamayacak bir şey yok. Şurada alete biniyoruz önce ve pedallarını çevirmeye başlıyoruz. Gördüğün gibi bu kablonun ucu bisiklete bağlı, öbür ucu da buradan geçerekten ocağa gidiyor. Burada toplanan enerji bu kablodan geçerek burada ocağa doğru gidiyor. İşte olay bu kadar basit. Bak böyle. Bak bak toplandı. Aferin benim mucit oğluma. Aferin, aynı babası gibi.
Tabii babacığım benimki mucitlikten daha çok DH'ya giriyor ama neyse. Acaba baba ben şey düşünüyorum, ben bu muhteşem buluştan para da kazanabilir miyim?
Evet oğlum. Harika bir pazarlama stratejisiyle muazzam paralar kazanabilirsin inan.
Ay Timuçin.
Ama hayatım bu şimdiye kadar gördüğüm en güzel alet, en faydalı alet.
Ayrıca anneciğim babamın unuttuğu önemli bir nokta daha var.
Neymiş o?
Bu muhteşem buluş sadece bir elektrik jeneratörü değil, aynı zamanda bir zayıflama makinesi.
Gördün mü hayatım? Gördün mü faydalı buluş dedim. Aferin oğlum sana.
Ya peki memlekette bu kadar bilim adamı var. Onlar keşfedemiyor da sen nasıl keşfediyorsun bunu?
Anneciğim o da benim deham artık.
Yani güzelim. Bu aletin şimdi test edilmesi lazım. Onaylanması lazım.
Aa, sen onu hiç merak etme babacığım, ben bugün hepsini hallederim onu.
Çak bakayım. Aferin benim oğluma.
Evet, alo ben not alıyorum tamam. Ben tamam canım. Sayın Kantar'ın özel kalemi durmuş ben. Evet, ticaret, Ayşe. Ayşe değil ha pardon. Ayşe tamam yazdım. Yazdım. Sağ olun, sağ olun, sağ olun konuşuruz sağ olun.
Bana bak, Kantar Bey içeride mi?
İçeride içeride. Meraklanmayın Sayın Bey'im burada.
Ya bana bak, çok yakıştı sana bu sekreterlik ha.
Ya bırakın Allah'ını severseniz alay etmeyi Sayın Bey'im. Ya ben bıktım usandım. Bir gelse de bu Ankara'dan kurtulsam diyorum artık.
Yok canım, sen de o kadar da kötü değil ya.
Vallahi kötü ya. Zaten hangi telefonun ne zaman çaldığını anlayamıyorum. Bu bilgisayardan anlayamıyorum. Bir yandan Sayın Kantar'ın randevuları, acantası. Vallahi işin içinden çıkamadım ben.
Alışırsın, alışırsın. Bakarsın maaşına zam da yapar Kantar Bey.
Maaşıma zam mı yapar dediniz sahibi?
Ya tabii Kantar Bey bu. Hiç belli olmaz ne yapacağı. Zam da yapar, terfi de ettirir. Sen güzel güzel çalış da.
Siz meraklanmayın, ben çalışırım o zaman sahibi.
<laughs> Tamam tamam, devam et. Ben giriyorum içeri.
Siz girin. Aha, yine çaldı. Acaba hangisi? Alo, bu değil. Alo, buyurun. Kantar Holding, internette her yerde daima hizmetinizde. Ben Sayın Kantar'ın özel kalemi Durmuş Beyefendi. Buyurun, dinliyorum. Evet, evet. Tamam.
Sayın Kantar, isteğiniz üzerine her harcamayı böyle faturayla birlikte ayrı ayrı sunuyorum şimdi sizlere.
Çok güzel.
Efendim şimdi kiralar var biliyorsunuz, kiralar var. Yemek masrafları, personele ödediğimiz aylık mavi kart ücretleri, bunlar aidatlar, bunlar binaların elektrik su masrafları, telefon masrafları, masraflar, masraflar, masraflar anlayacağınız.
Evet, evet. Abo masraf masraf, bu telefon masrafları da kazıkladınız ha. Konuşan neyse neyse dur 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 dur.
Evet.
Bunları bütün anladık, kiraları suyu muyu anladık da bunların altındaki bu rakam neyin nesi bu %10 diye bir şey eklemişim, %10.
Evet, evet. Ha. Ha.
Vergi mi bu, vergi mi?
Ay yok yok, vergi değil, vergi diye bir şey yok Sayın Kantar orada.
Bu oğlum ne vergi yok da açıkla bakalım. Nereye gidiyor bu %10 ne demek oluyor?
Şimdi efendim memlekette biliyorsunuz geçen zaman içerisinde neye ne kadar böyle zam geleceği belli olmadığı için %10'luk bir artış öngördük önümüzdeki harcamalar için.
Ha, zam farkı.
Evet efendim.
Ah Nuriş'cim sorma. Bir müddetten beri Ev Köpekleri Koruma Derneği olarak çok mühim bir mevzuyla meşgulüz.
Hayrola Tice'ciğim, neymiş o önemli dediğim mevzu?
Şimdi bak, biliyorsun ki ev köpekleri hep aynı ortamda yaşamaktan psikolojik bunalıma giriyorlar.
Ya yani şimdi sokaktaki itlerle sizin ev köpekleriniz aynı cinsten değilmiş. Onlar öyle bunalıma falan girdiklerini görmedim ben.
Ay Nuriş'cim, onlar geziyorlar, yürüyorlar, değişik yerler görüyorlar. Bizim ev köpeklerimiz öyle mi? Evlere tıkılıp kalıyorlar. Yani bu yüzden bunalıma giriyorlar, ne yapacaklarını şaşırıyorlar. Biz de ev köpeklerimizi korumak için ev köpeklerini terapi merkezi kurduk.
Öyle bir şey. Ne yapacaklar orada dediğin yerde köpekleri?
Aa, ne yapacaklar? Ne yapacaklar? Köpeklerimizin ruh sağlığı için psikiyatrlar var, doktorlar seanslar yapacaklar. Onları tedavi etmek için ellerinden geleni yapacaklar.
Şimdi yani köpekler bizim derdimiz bu diyecekler. Doktor da cevap verecek onlara yani. Onu demek.
Tabii, tabii Nuriş'ciğim, tedavi olacaklar.
Ha.
Mesela bizim Cookie şimdi bunalım seansında. Birazdan gidip onu alacağım.
Hayırdır? Nesi var Kukiciğin?
Ah sorma, sıkıntıdan bu hale geldi.
Vah vah.
Doktoru diyor ki evdeki dekordan sıkılmış, dekorasyonu değiştirin dedi. Biz de hemen dekorasyonu değiştirdik. Bakalım Kukicim beğenecek mi? Ah yarabbim.
Beğenir inşallah Tice.
Ah ah ah, geldi, seansı bitiyor.
Gel kızım.
Ben gideyim hemen Kukimi alayım. Müsaadenle Nuri'cim, Allah'a
Rica ederim.
Ah, gidiyor musunuz?
ısmarladık. Allah'a ısmarladık. Gidiyorum, gidiyorum yavrum.
Güle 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 Tijen Hanım. Kuki'ye selam.
Sağ ol, sağ ol mersi.
<laughs> Geçmiş olsun. İyi seanslar. Ah, ah.
Ay, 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 kız, duydun mu?
Kapını şurada dinledim, hepsini dinledim.
Duydum. Ay bayılacağım. Ay kendimi nasıl tuttum? Ay bayılacağım. Ay bunalıma giriyor.
Ay Allah'ım ya, öldürecek bu kadın beni ya.
Ay bu köpekler gibi.
Ama Kuki haklı, bana geçenlerde zaten dediydi biliyor musun? Telefon açtı, hav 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 dedi.
Ne demekmiş o?
Ben koltukların mavi olmasını istiyorum dedi. Bu renk devam ederse <laughs> içkiye başlayacağım dedi.
Ay. Bunalıma girecek yani.
Hanımcığım, ay benim de ruhum çok sıkılıyor.
Ha.
Acaba biz de bu koltukları değiştirsek?
Sus kız, biz it miyiz? <laughs> Bunalıma girecek. Ay, ay bu Tijen beni öldürecek. Doktorlarla konuşuyormuş çok köpekler.
Geliyorum. Kuki geldi, Kuki.
Ay başım. Ay, ay mavi takımlardan gelmiştir belki.
Aa, Adamcığım. Gel, gel. Geç içeri.
Merhaba döndü abla.
Hoş geldin. Sağ olasın ah canım ayol. Bak görüyor musun hanımcığım, bana bisiklet hediye getirmiş ay canım.
Yani evet, görsel olarak bir bisiklet olabilir ama işlevi çok farklı. Nasılsın anneanneciğim?
İyiyim, kınalı kızım, sen nasılsın yavrum?
Torunun artık bir mucit oldu.
Ne mucidi bu?
Herhalde bu bisikleti icat etti. <laughs>
Aman Allah aşkına, bu velosipedler benim çocukluğumda bile vardı.
Evet ama bu sizin bildiğiniz bisikletlerden biraz farklı. Bu bir kondisyon bisikleti.
Herhalde görüyoruz, kör değiliz.
Peki bunun elektrik üreten bir kondisyon bisikleti olduğunu da biliyor musunuz?
Bu şimdi elektrik mi çıkarıyor, üretiyor?
Evet, evet, evet.
Bu.
Hem kilodan tasarruf hem de elektrikten tasarruf ediyorsunuz.
İyi de nasıl oluyor bu, bir anlat bakayım.
Bakın şimdi anlatayım.
Heh.
Şimdi ocağın fişini buraya takıyorsunuz, tamam mı?
Taktık.
Daha sonra bisikletin fişini de şöyle şuraya takıyorsunuz.
Tamam.
Siz pedalları çevirdikçe yemekler pişmeye başlıyor. Ayrıca dedem benimle gurur duyacak yani düşük gelen elektrik faturaları için. Ayrıca hepiniz de iftihar edecek. Ama durun ilk önce ben şunu bir çalıştırayım da göstereyim size.
İyi olur, iyi olur. Pek aklım kesmedi bu işi ya.
Ben nereye yazdım bunu ya? Bu değil.
İşte çayınız geldi sayın şoför sekreter.
Bu da değil. Bu da değil. Nereye?
Ha.
Koy şuraya koy. Hadi beni meşgul etme. Çok işim var. Nereye yazdım ya? Çıldıracağım. Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil.
Gene işleri karıştırdın değil mi?
Ya hiç sorma Sayın Çaycım.
<laughs>
Sayın Bey'imin bugün ticaret odasında bir toplantısı vardı. Ben de bir tane zarfın üstüne şöyle aceleyle yazdıydım. 2.30'da mıydı? 3.30'da mıydı? 4.30'da mıydı?
Bakıyorum da dalgınlıkta da hiç kimseyi aratmıyorlar Durmuş.
Bana bak Sayın Çaycım, benim tepemde dikilip beni meşgul etme.
He.
Hadi çek git işine, yürü git.
Tamam oğlum gidiyorum zaten gidiyorum.
Hadi git. Ne işin var?
10 gün yokum.
Ne? Nasıl yoksa 10 gün?
10 gün yokum, izin alacağım da Kantar Bey içeride miydi acaba sekreter?
Sahin böyüm içeride de sana 10 gün izin vermez tabii, onu bil de öyle gir.
<laughs> Nasıl vermez oğlum?
Bu da değil.
İzin istemeyi bileceğim, tamam mı? Eğer geçerli bir bahanen yoksa sihirli kelimeleri kullanacağım.
Nasıl sihirli kelimeler aman.
Şimdi ona diyeceğim ki mesela efendim bir ailevi mesele var da onu çözümlememiz gerekiyor. Eğer böyle dersen patronlar fazla üstüne gelmezmiş.
Vallahi ben Sayın Bey'imi tanıyorsam istersen sihirli kelime söyle, istersen ailevi meselede sana katiyen 10 gün izin vermez. Ben bilirim.
Bak görürüz veriyor mu vermiyor mu?
Var mısın iddiasına? Vallahi gir.
Varım lan 20 milyon.
Hadi lan gir tamam, gir iste bakalım hadi.
Tamam sen paraları hazırla, tamam mı?
Tamam şunu bulsam notu. He sahi sen niye izin istiyorsun ki 10 gün? Bir işin mi var?
Yok lan tatile çıkacağım da bizim hanıma bir televizyondan bedava tatil çıkmış.
Nasıl? Bedava tatile?
Ha.
Oh, oh vay uyanıklar vay. Biz burada çalışalım böyle.
Ne yapalım oğlum, biz de çalışıyoruz. Bu iş hayatı insanı yoruyor, kurutuyor. Şu halime bak. Biz de gidip biraz nefes alalım değil mi?
Nereye yazdım ya?
He, şoför, sekreter, çalış çalış da.
Ben nereye yazdım lan? Nereye yazdım? Ben bunu nereye yazdım? Biri bana söylesin lan. Bu da yok, burada da yok, burada da yok, burada da yok, burada da yok. Ah! Bu da değil.
Nasıl döndü abla, yemekler pişmiş mi?
Dur bakayım. Ay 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 kaynamaya başlamış, yakında pişer. Ay aslanım da açın.
Şey bana bak oğlum, şimdi bu yemekler pişene kadar biz böyle ha babam da de babam hep böyle çevirecek miyiz ayağını?
Aa, tabii anneanneciğim çevirmek lazım çünkü elektrik direkt pedallardan gidiyor. Eğer pedalları çevirmezseniz elektrikler kesilmiş gibi olur.
Ha.
Döndü ablacığım, bir de benim senden bir ricam var.
Buyur.
Şimdi bu yemekleri pişirirken sürede kaç tane pedal çevirdiğini eğer bir kenara not edersen bu tanıtımda bize çok yardımcı olur.
Yani dur şimdi, doğru mu anladım? Mesela kıymalı kuru fasulye için 40 dakika, pastırmalı kuru fasulye için 50 dakika, etli kuru fasulye için 62 dakika pedal çevirin gibi.
Hı.
Yani, ay yapar çok kolay canım, o çok kolay.
<laughs> Aynen öyle.
Ne olacak?
Hadi döndü abla, biraz da sen çevir artık.
Şey niye indin? Nereye gidiyorsun oğlum?
Bu yeni icadımın tanıtımı için internette bazı bağlantılar yapmam lazım.
Uy, dur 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 oğlum gitme, ben düşüyorum.
Dur, dur, dur.
Elektrik kesilecek ha.
Heh, çevir, çevir, çevir.
<laughs>
Hadi hadi akşama görüşürüz. Hadi bay bay.
Haydi güle güle. <laughs> Bak bak Almanımcığım pişiyor bu yemekli.
Kızım kaynaması hafiflemiş. Biraz sıkı çevir şöyle.
Canım hanımcığım ben bile bile yapıyorum onu. Çünkü yemeğin hası biliyor musun?
Nasıl bilemedim.
Şeyde kısık ateşte daha iyi pişer ondan hanımcığım ya.
Hemen, hemen kitabına uydurdun. Deli kız.
<laughs>
Hadi, hadi çevir. O bak nasıl çeviriyordu bizim kınalı kuzu. Heh, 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 heh.
Aslanım aç. Aslanım aç.
Buyurun Sayın Kantar, kahvenizi getirdim.
Getirdin mi oğlum? Yani suyu nerede?
Suyu da getiririm.
Ya sana kaç defa tembih edeceğim kafasız. Kahveyle birlikte su da yanında gelecek, gelecek, gelecek. Çık hadi. Lan oğlum niye duruyorsun? Gitsene.
Sayın Kantar, ben sizden bir şey isteyecek.
Ne isteyeceksin söyle bakalım.
İzin isteyecektim. Bir 10 gün bir izin isteyecektim Sayın Kantar.
Ne izin?
Ailevi bir mesele var da, ailevi meseleyi ailece halletmek için ailece gideceğiz de.
10 gün.
10 gün.
Sen kafayı mı yedin lan? Katiyen sana 10 gün izin vermem ben. Allah Allah.
Sayın Kantar, ailevi bir mesele çok önemli, ailevi.
Ailevi neymiş bana de bakalım ailevi meselenin.
Ailevi.
Bana da mı söyleyemeyecek?
Ailevi.
Peki aile sırlarınız sizin olsun ama çok mu önemli oğlum bu?
Çok ailevi.
Ailevi de çok.
Ailevi, ailevi, çok ailevi, ben ailece gideceğim.
Allah kahretsin seni. Peki peki. Hadi bana bak. Çok önemli değil mi? Peki söyleme oğlum söyleme. Hadi sana 10 gün ben izin veriyorum. Hadi izinlisin.
Sağ olun Sayın Kantar, sağ olun. Ailevi mesele. Sağ olun Sayın Kantar. Ailevi mesele. Ailevi mesele, ailece. Ailevi mesele, ailevi, ailevi.
Randevular. Aha vermedi değil mi? Ben sana dedim oğlum vermez diye.
Sen bir deliydin, bir de 20 milyona iddiaya girdin değil mi?
Ne oldu? Sen niye oynuyorsun yoksa verdi mi?
Verdi tabii oğlum, hadi ver bakalım şu 20 milyona.
Şimdi Sayın Bey'im sana 10 gün izin verdi ha.
Evet, 10 gün izinliyim oğlum, ne sandın?
Nasıl verdi ya?
Nasıl verdisi var mı oğlum? Dedim ki aile bir mesele var Sayın Kantar, o da peki dedi, yavrum benim, aman git dedi. Vallahi çok hakikatli adam bu Sayın Kantar ha.
Allah Allah, senden korkulur yani ha. Hem adamı kandırıyorsun ailevi mesele diye, sonra çıkıyor çok hakikatli adammış.
Niye kandırayım oğlum? Ailece gitmiyor muyuz? Aile bir mesele işte. Yalan mı lan?
Allah da senden korkulur. E şimdi ben de girsem sayın beyimden hazır böyle yumuşamışken bir maaşıma zam istesem o da bana verir mi zam ha? Gideyim.
Yok hakikaten. Allah Allah. İyi gününde dediyse o kadar da değil, değil mi? Hadi şu 20'yi ver de ben de yavaş yavaş gideyim.
Tamam canım, ben şimdi Sayın Şerafettin Bey'den alır getirir sana veririm.
Şerafettin Bey'den mi?
He, aha geldi.
Ne oldu Durmuş? Daim izin verdi mi? Ben vermez demiştim, vermedi değil mi?
Hiç sormayın, maalesef vermiş sayın müdürüm. Allah vermiş, izin vermiş. İşte burada sayın çaycıya sorabilirsiniz.
Şimdi bu durumda ne oluyor tabii ki Sayın Şerafettin Beyciğim? Otomatikman sizin bana 30 milyon lira borcumuz hasıl olmuş oluyor.
Allah kahretsin be.
Ya hiç sormayın işte, bu talih. Verin verin. Oh, maşallah.
30, hepsi bu.
Tamam. Buyurun Sayın Çaycığım. Şu 20 milyon sizin. Şu kısa günün kârı 10 milyon da bendeniz.
Sağ ol koçum. Bu anı hiç unutmayacağım biliyor musun Durmuş? Hep seni düşüneceğim tatilde lan.
Özellikle Şerafettin Bey sakın unutma.
<laughs> Kim la bu?
Oh, maşallah.
Merhaba.
Hoş geldiniz, merhaba efendim. Bendeniz Kantar Holding'in Sayın Bey'im Kantar Bey'in özel kalemi Durmuş efendim.
Merhaba. Bu şoför.
Çaycı.
Çaycıya bak, koskoca holding çaycısı.
Şoföre bak, koskoca holdingin şoförü ve özel kalemi.
Bir bak bakalım hanımcığım nasıl yemeğin durumu kaynamaya başladı mı?
Yok kızım ne kaynaması, soğudu mu ne, hiç, hiç hareket yok suyun içinde.
İyi de ben bir saattir bunu çevirip duruyorum. Bu niye böyle oluyor?
Acaba ters bir şey mi yapıyorsun? Oğlanın gösterdiği gibi yapsaydın.
Yok canım hanımcığım ne tersi işte gösterdiği gibi böyle, böyle çeviriyorum, ne tersi canım?
Kızım belki ters çeviriyorsun da ısıtacağını soğutuyordur hani böyle.
Canım olur mu öyle şey Allah'ını seversen?
Hadi kızım biraz daha gayret et. Ay kantarın gelmesine de bir şey kalmadı. Daha yemek ısınmadı değil ki pişmek.
Sorma.
Hadi.
Beyefendi gelip de bir de yemeği burada bulamazsa yiyecek yemek bizi yer vallahi.
Hadi şöyle biraz bizim oğlan gibi şöyle şöyle hızlı hızlı yap.
Yapıyorum he, yapıyorum.
Hızlı hızlı yap.
Bir bak bakayım bir hareket var mı? Sanki şimdi daha kolay çevriliyor gibi.
Yok yok olduğu gibi duruyor böyle.
Yok değil mi? Hanımcığım, bunun başka bir numarası daha olması lazım.
Heh.
Bu böyle olacak iş değil. Ha baba de baba çeviriyorum ben sabahtan beri.
Dur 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 hele dur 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 yorma kendini.
He?
Ben bunun çaresini buldum. Sen şimdi hemen bir koşu git, köşede elektrikçi var ya.
Ne? Var.
Onu al gel. Bu alet şeyleri, bu hortumları filan, boruları filan, kordonları söksün.
Ha.
Bizim fırın eski haline getirsin. Yemeğimizi yapalım, kantar bizi vallahi bulacak öyle.
Bak iyi dedin. Ben hemen bir koşuş önlüğümü çıkarayım.
Heh.
Yalnız hanımcığım ben gidip gelene kadar hani belki makinenin çalışacağı tutar.
Heh.
Sen otur pedalı çevirmeye devam et. Ben hemen geliyorum.
Dur bakayım. Ay. Aman. Ay, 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 ay. Evet. Çok da zormuş canım. Ben ters çeviriyorum, hiç çevirmeyeceğim. Üstünü soğutacağım.
Ben sekreterlik için müracaat edecektim de.
Evet, çok güzel.
İşte belgelerim.
Maşallah, belgeleriniz de çok güzel, eksiksiz. Ben bizzat baktım şimdi. <laughs> Maşallah. Hanımefendiciğim, şimdi en kısa zamanda sizinle bizim holdingimizin sayın şefi ve sayın müdürü bizzat ilgilenecekler.
Ah harika.
Evet.
Şefiniz.
Evet şefim, maşallah, çok güzel. Size isterseniz böyle bekletirken bir şey ikram etseydik kusura bakmayın. Sen bir çay kahve kap gel sayın çaycım, hadi hadi yürü yürü.
İtme lan şoför.
Yürü.
Çaycı.
Ben bizzat çayınızı getireyim.
Evet.
Holding çaycısı.
Evet. Efendim isterseniz biz de burada beklemeyelim. Fırsattan istifade ben de sizi sayın şefimin odasına kadar alayım. Buyurun efendim.
Ne kadar güzel olur, harika.
Evet, çok güzel, harika yani gerçekten.
Bu bağlantıları kim yaptıysa çok acemiymiş.
Kim olacak, bizim Darçın yaptı, torun Timurlek.
Derme çatma bağlantı yapmış fırına. 220 volt yerine daha yüksek akım yüklediği için fırının rezistansı yanmış.
Eyvah, bana bak şimdi sen bırak bu kadar uzun lafı da bu adam olur mu olmaz mı sen onu söyle bu fırın.
Bu fırının adam olacağı yok hanımefendi. Siz en iyisi bir eskici çağırın. Hiç olmazsa 3-5 kuruş para eder. Siz de fazla zararlı çıkmazsınız.
Aman oğlum nasıl oldu daha biz bu fırını alalı bir ay olmadı değil mi kız?
Hiç yeni daha.
O sizin sorunuz hanımefendi. Bana müsaade, ben gidiyorum. Hadi eyvallah.
Hay Allah pek sağ ol Rıza Efendi, güle güle.
Kapıyı çağır. Ah ah ben Kantar'a ne diyeceğim? Ah Timur Bey başımıza neler açtın ah.
Vallahi hanımcığım ne diyeceğini bilmem ama beyefendiye söylemek lazım bu durumu ha.
Sen de böyle hızlı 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 çevirdin de ne oldu bak. Yaktın işte fırının motorunu.
Kim dedi? Sen dedin hızlı hızlı çevir bak kaynamıyor bir türlü kıvrak ol diye. 2,5 saat benim canım çıktı alnımdan Ana.
Ne?
Ben 2,5 saat burada pedal çevirdim. Ateşi tutuşturacağım diye. Ben mutlaka kilo vermişimdir, ben bir dartılayım.
Hay Allah. Ben ne diyorum bu ne diyor? Koyun düşmüş can derdine, kasap düşmüş et derdine. Ey Allah'ım yarabbim. Ay, ay.
Başvuru formunuzun yanında bir de sınav yapıyoruz hanımefendi. Yalnız onun tarihi henüz belli değil.
Her türlü sınava hazırım. Siz hiç merak etmeyin.
Peki öğrenim durumunuz nedir hanımefendi?
Lise mezunuyum ama 3 aylık yönetici sekreterliği kursunu bitirdim.
Şerafettin içeri, affedersiniz meşgul müydünüz?
Yok hanımefendi sekreterlik sınavlarına girecek de onun için özgeçmişini inceliyorduk Kerim ağabey.
Aman iyi, iyi.
Her ne kadar ben bu şirketin personel müdürüysem de son sözü daim söyler. Daim sizi bir görsün hanımefendi.
Ay ne kadar iyi olur Şerafettin Bey.
Ben sizi götüreyim efendim. Buyurun şöyle buyurun.
Aman ne kadar güzel bir bayan. İnşallah daim onu sekreter olarak alır Durmuş. İnşallah.
Kantar Bey.
Gel, gel.
Hanımefendi sekreterlik başvurusu için gelmişler efendim.
Ya güzel form doldurdunuz mu kızım?
Doldurdum Kantar Bey.
Çok güzel, çok...
Şey çok güzel tabii, doldurduğunuz iyi olmuş. Ama ben bu arada sizden bazı malumat almak istiyorum. Yani daha önce bir yerde çalıştınız mı? Yani sekreterlik yaptınız mı?
Ay, bu benim ilk iş tecrübem olacak. Ama 3 aylık yönetici sekreterliği eğitimi aldım. Vereceğiniz her işi de yapmaya hazırım Kantar Bey.
Öyle mi? Her işi yaparsınız değil mi? Çok güzel. Fevkalade güzel. Şimdi biz madem ki sen başvuru formunu doldurdun, biz iltihan açacağız. İltihan günü sana haber veririz. Hemen sen gelirsin. Çok teşekkür ederim.
Ay, çok teşekkür ederim Kantar Bey.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Güle güle hanımefendi. Güle güle. Güle güle. Güle güle. Güle güle. Gözünü oyu veririm. Gözünü çıkarırım senin. Anladın mı? Suratıma bak. Bana bak. Bu hanımın derhal başvuru formu kaybolacak. Kaybolacak ortada.
Yazık. Beğenmediniz mi?
Sen çok beğendin galiba, şimdi düşeceğim. Terbiyesiz. Ben sana diyorum ki form ortadan kalkacak. Bu hanımı biz buraya alırsak burası muharebe meydanına döner. O birbirine düşersiniz siz bu kadın yüzünden. Kahrolun size da. Ben sizi biliyorum. Sus, konuşma.
Ay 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 ay. Ay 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 ne bacağım kaldı ne ayağım kaldı. Ay öleceğim. Ay tutuldu her yanım tutuldu. Vay vay vay. Oh. Ay her yanım ağrıyor hanımcığım.
Vallahi ben de sana kıyıp o olsun diyeceğim.
Oh.
Yani nereden aklımıza geldi de şoncacık çocuğun lafına uyup da bunları gittik oralara bağladık. Hem yemekten olduk hem de fırından olduk.
Ay ne bileyim hanımcığım hep tarçının yüzünden ay.
Hadi sen de tarçının yüzündenmiş. Şoncacık çocuk. Esas biz kazık kadar adamlar onu. Ay kantar geldi ne diyeceğiz? Yemek yok, aş yok Allah. Şeyler. Şey hoş geldin kantar.
Hoş bulduk. Tatlım kıymatlım.
Hoş geldin.
Abo. Bu ne yapıyor lan? Sen ne oldu? Malatya yavrusu.
Aa, bütün ellerim, kollarım, bacaklarım tutuldu.
Ya gel. Ha, bu valet ne işi var burada?
Yani şey bu velosiped var ya şeyin, Tümür Rengin velosipedi yeni icat etmiş de bunu kantarım. Elektrik üretiyormuş bu.
Ya sen kaçık mı? Nesiniz lan yeni üretiyor? Lan elektrikle ne alakası var? Siz deli midir? Nedir bu tübürek yahu?
Kantarım bunu buraya getirdi, şeye bağladı, fırına bağladı şey kordonun birini. Üstüne de bizim döndü çıktı. Ha babam de babam çevirdi çevirdi çevirdi. Çok çevirdi zar ki bir şey 220 bilmem kaçın üstüne çıkmış. Fırın yandı.
İyi akşamlar. Bir son dakika haberiyle karşınızdayım.
Allah delireceğim. Lan kaçıklar lan bu fırın. Ya sizde akıl yok. Siz benim tımarhanelik yaparsınız. Lan ayı çıktın üzerine fırını yaktın. Siz evde yakarsınız. Ne bağırıyorsun lan?
Aa!
Ne bağırıyorsun ağa diye?
Kadir!
Tut serseri, lafı değiştirme. Ne yaptın ayı? Ocağı nasıl yakan sen? Ne Kadir lan, Kadir nerede?
Ha, esah Kadir, Kadir.
Yağcı Kadir.
Sabah Güneşi adlı programdan Antalya'da tam pansiyon tatil kazanan aileleri taşıyan otobüs yola çıkar çıkmaz kaza yaptı. Görüntülerini izlediğimiz kazada can kaybı olmadı.
Allah! Ailevi meselen vardı değil mi? He, bu muydu? Yedim seni Kadir, yedim.